Merhabalar. Hareketli bölümlü protezlerin biyomekaniği ana başlığı altında üçüncü ve son dersimiz hareketli bölümlü protezlere etki eden kuvvetlerin kontrolü. Dersin amacı başarılı bir hareketli bölüm protez yapabilmek, dolayısıyla protez bileşenlerini doğru ve detaylı olarak planlamak için protez biyomekaniğini öğrenmek. Dersin içeriği diş ve doku desteklerine iletilen streslerin şiddetini etkileyen faktörler ve stresi, stresi kontrol etme yöntemleri. Faktörlerin başında rezidüel kretin uzunluğu gelir. Dişsiz boşluğun uzunluğu arttıkça protez kaidesinin uzunluğu ve dolayısıyla destek dişlere iletilen kuvvet miktarı artacaktır. Özellikle serbest sonlu vakalarda fulcrum terminal destek dişteki oklüzal tırnak üzerinde veya oklüzal tırnağa yakın bir bölgede yer alacağından şu bölgede kaldıraç kolu ve dolayısıyla protez kaidesinin uzunluğu destek dişe iletilen kuvvetin miktarını etkiler. Rezidüel kret alanı diğer bir faktördür. Protezin kapladığı alan arttıkça yük dağılımı artacak ve bu da birim alana düşen kuvvet miktarında azalmayla sonuçlanacaktır. Protez kaidesi mümkün olduğunca fazla miktarda rezidüel kret alanını kaplamalı ve sınırlayan dokuların fizyolojik tolerans limitlerine uygun olacak şekilde genişletilmelidir. Ölçü tekniği bir başka önemli husustur. Anatomik ölçü ile yapılan protezde destek dişler ve alveol kemiğinde travmatik kuvvet oluşur. Tabii ki serbest sonlu e, protezleri kastediyoruz. Fonksiyonel ölçüde stresi taşıyabilen bölgeler fonksiyonel olarak kaydedilirken, stresi taşıyamayacak bölgeler anatomik formda elde edilmiş olur. Fonksiyonel ölçü sayesinde hareketli protez kaidesi için maksimum destek oluşturulur. Destek dişlerde kaldıraç etkisi oluşturacak olan kaide hareketi azaltılır. Oklüzal yük doğal ve suni dişler arasında dağıtılır ve oklüzal temas korunur. Kret desteğinin kalitesi bir diğer faktördür. Geniş ve iyi şekillenmiş kretler, ince, küçük ve bıçak sırtı şeklindeki kretlere göre daha fazla miktarda stres absorbe eder. Paralel kenarlı geniş, iyi şekillenmiş kretler, protezin lateral kuvvetlere karşı stabilizasyonuna yardımcı olarak protez destek dişlere iletilen stresleri azaltırlar. Yaklaşık bir milimetre kalınlığındaki sağlıklı mukoperiost, ince ve atrofik yapıdaki mukozaya göre daha büyük oranda fonksiyonel kuvvet taşıyabilir. Yumuşak, ince ve hareketli dokular protezin aşırı miktarda hareketine neden olarak destek dişlere gereksiz stres iletirler.
Bu nedenle proteze başlamadan, hatta fonksiyonel ölçü veya herhangi bir ölçü almadan destek kretlerin e, kalitesinin incelenmesi muayene esnasında son derece faydalıdır. Direkt tutuşunun yani kroşenin özellikleri de son derece önemlidir. Bu özellikleri kroşenin uyumu, esnekliği, kroşe kolunun uzunluğu ve kroşe materyali olarak sıralamak mümkündür. Kroşenin uyumu denince kroşenin destek diş üzerine yerleştiğinde tamamıyla pasif olması akla gelir. Ağza yerleştirilmesi ve yerinden çıkarılması esnasında tutucu kroşe kolu resiprokal kol ile eş zamanlı yerleşmelidir. Burada gördüğümüz gibi. Kroşenin esnekliği diğer kuvvetlerin kontrolünde önemli bir faktördür. Kroşenin esnekliği arttıkça destek dişe ilettiği stres miktarı azalır. Ancak bu durumda kuvvetlerin çoğu rezidüel kretlere iletilir. Vertikal ve horizontal stres miktarı kretlerde esnek kroşelerle artar. Tedavi planı oluşturulurken kretlerin mi yoksa destek dişlerin mi daha fazla korunmaya ihtiyacı olduğu, yani hangi dokunun daha zayıf olduğuna dikkat edilmek gerekir. Aşırı zayıf e, kretler, aşırı e, mukozanın esnek olduğu veya bıçaksı kretlerde e, esnek kroşe kullanımı çok akılcı olmayacaktır. Bu durumda e, dişlerin splintlenmesiyle daha rigid tasarımların kullanılması faydalı olur. Kroşe kolunun uzunluğu bir diğer faktördür. Kroşe asla sağ şekilde olduğu gibi kısa değil, mümkün olduğu kadar undercut alanına uzun bir yol kat ederek ulaşmalıdır. Kroşenin uzunluğu arttıkça esnekliği de artar. Uzunluğu iki kat arttığında esneklik beş kat artar. Kroşe kolunun uzunluğu düz yerine kurvatürlü şekil kazandırılarak arttırılabilir. Dolayısıyla destek dişleri üzerinde daha az yük oluşur. Kroşe materyali bir diğer faktördür. Döküm krom kobalt alaşımından yapılan kroşeler, materyalin sertliğinin fazla oluşu nedeniyle destek dişte bükme veya altın alaşımına göre daha fazla yük oluşturur. Krom kobalt kroşelerin esnekliğini artırmak için kroşe çapı altın alaşımı veya bükme kroşeye göre daha dar çapta yapılır. Burada olduğumuz gibi e, esnek materyaller kullanıldığında daha kalın, e, rigid materyaller kullanıldığında, alanlar kullanıldığında aynı tutuculuğu elde etmek ve destek dişte benzer etki sahibi olması için daha dar çapta oluşturmak gerekir. Destek diş yüzeyi ise diğer bir faktördür. Kron restorasyonları kroşe kolunun hareketine mineye oranla daha fazla direnç oluşturur. Kronla restore edilen dişlerde bu nedenle restorasyonu olmayan bir destek dişe göre daha fazla stres oluşur. <clears throat> Oklüzal uyum, çiğneme kuvvetlerinin kontrolünde bir diğer önemli faktördür. Antagonist dişler arasında düzensiz oklüzal temaslar mevcut olduğunda horizontal streslerle destek dişler ve rezidüel kretlerde yıkıcı kuvvetler oluşur. Bu nedenle protezlerde planlama esnasında uyumlu bir oklüzal tabla ve e, balans gerektiğinde de balanslı bir oklüzyon temin etmek gerekir. Diş ve doku desteklerine iletilen streslerin azaltılmasında üç yöntem vardır. Bundan biri dişlere iletilen stresin azaltılması, dişsiz alanlara iletilen stresin azaltılması ikincisi, bir diğeri ise dişlere ve dişsiz alanlara iletilen kuvvetin stresin dengelenmesi. Dişlere iletilen stresin azaltılması için oklüzal uyumlama şarttır. Doğal dişlerin temasları bölümlü protez ağza yerleştirildiğinde de aynı kalmalı. Protez mandibular hareketler ve geriye kalan doğal dişlerin rehberliğiyle uyum içinde olmalı. Çeneler farklı ilişkiye geldiğinde ilk oklüzal temas hareketli protezin metal altyapısı veya suni dişleriyle olmamalı. Tüm dişler birlikte temas etmeli, doğal ve suni dişler. Protez bileşenleri mandibulanın horizontal veya protrüzif hareketine rehberlik etmelidir. İkinci faktör dişlere iletilen stresin azaltılması açısından dişlerin splintlenmesidir. Periodontal olarak zayıf dişleri burada gördüğünüz gibi hareketli protezle splintlemek mümkündür. Bu durumda kroşelerin başlangıçtaki ve sondaki terminal destek dişlerdeki kroşe tutucu uçları tutucu olur. Diğerleri ise ekvator hattının üstünde yer alarak stabilizasyona katkı sağlar. İnce veya kısa köke sahip dişlerin splintlenmesi de bıçak sırtı kretlere sahip olan vakalarda splintlenme kronlarla yapılır. Böylece bu kronlar üzerinde daha rigid kroşeler veya tutucular kullanılarak destek kretlerinde korunması da birlikte fayda sağlamış olur. Rehber düzlemlerin hazırlanması destek dişlere iletilen kuvvetleri azaltır. Protezin lateral kuvvetlere karşı stabil edilmesine yardımcı olur. Zayıf dişleri yıkıcı lateral kuvvetlerden korur. Protezin rahatça yerleştirilip çıkarılmasını sağlar. Son olarak dişlere iletilen stresin azaltılmasında tırnakların planlaması önemli yer tutar. Birçok kere bahsettiğim gibi kristal tırnak yerine serbest sonlu protezlerde mezioklüzal tırnak planlaması kullanmak gerekir. Bu durumda mezial tırnak kullanıldığında ters eker kroşede yine çiğneme kuvvetlerinin etkisiyle daha büyük undercut'a düşeceğinden herhangi bir sıkıntı yaratmaz.
Dişsiz alana iletilen stresin azaltılmasında fonksiyonel ölçü çok önemli yer tutar. Kaide için maksimum destek oluşturur, destek dişlerde kaldıraç etkisi oluşturacak olan kaide hareketlerini azaltır, oklüzal yükün doğal ve suni dişler arasında dağıtılmasını sağlar. İkincisi ise rezidüel kretlerin maksimum oranda örtülmesidir. Destek dokularda alana düşen kuvveti azaltır, destek diş ve dokular korunmuş olur. Son olarak kaide ve hudut yenileme işlemleri de son derece önemlidir. Kaidenin destek dokularla bozulmuş, bozulmuş olan uyumu zaman içerisinde düzeltilerek kaide hareketleri azaltılmaya çalışılır. Dişlere ve dişsiz alanlara iletilen stresin dengelenmesine gelince son olarak, burada posterior bölgedeki suni diş sayısının azaltılması, dişlerin bukolingual genişliğinin azaltılması ve tüberkül keskinliğinin korunması benzer yaklaşımlardır. Bu şekilde daha az kuvvetle çiğneme etkin bir şekilde sağlanmış olur ve çiğneme yüzeyinin kuvvetlerine maruz kalacak olan protez alanı daraltılarak kaide hareketi azaltılır, destek dişe daha az kuvvet iletilir, protez kaidesi altındaki dokulara da yine daha az kuvvet iletilmiş olur. Nöromüsküler kuvvet kontrol önemli bir parametredir. Hastanın dudakları, yanakları ve dil hareketlerinin kontrolü konusundaki yeteneği protez tutuculuğu ve dolayısıyla destek dokulara gelen stresin azaltılmasında önemli rol oynar. Protez kaidesinin cilalı e, yüzeyleri hastanın protezini yerinde tutması için gereken kontrol kabiliyetini büyük ölçüde etkiler. Bu nedenle cilalı yüzeyler tasarımlanırken bu konuya dikkat etmektir. Ana bağlayıcının rigid olması, kuvvetin dişlere ve dişsiz alanlara dağıtılması açısından son derece önemlidir. Protez kaidelerinde farklı eksenler etrafında ortaya çıkan hareketleri azaltabilmek ve yükün destek dişler ve dişsiz bölgelerde arkın her iki tarafında eşit dağıtılmasını sağlayabilmek için ana bağlayıcıların bu şekilde olduğu gibi çift damak barı kullanarak e, rigid yapıda sağlanması gerekir. Protez yapı kaidelerinde farklı eksenler etrafında ortaya çıkan hareketleri azaltır, rigid ana bağlayıcı, yükün destek dişler ve dişsiz bölgelerde arkın her iki tarafında eşit şekilde durmasını sağlar. Direkt tutuculuk, kuvvetlerin dengelenmesi açısından son derece önemlidir. Kullanılan kroşenin tipi ve dağılımı burada önemli rol oynar. Kroşenin tutucu kolu proteze tutuculuk fonksiyonu yapmakla birlikte yıkıcı kuvvetlerin çoğunu destek dişlere ileten bir protez elemanıdır. Protezdeki kroşe sayısı destek dişe zarar vermemesi için minimumda tutulmalı, ancak protezi yerinden çıkaran kuvvetlere direnç gösterecek sayıda olmalıdır.
Yani iki protez, bir arkta iki kroşe kullanmak belki yetersiz görülse de üç kroşe optimumdur. dört kroşe ise en fazla olması gereken kroşe sayısıdır. İndirekt tutucular yine kuvvetlerin dengelenmesi açısından önemli bir parametredir. İndirekt tutucu serbest sonlu protezin fulcrum eksen etrafındaki dokudan sadece uzağa doğru rotasyonuna engel olur. Asla protez kaidesinin gömülmesine engel olan bir faktör değildir. İndirekt tutucu hiçbir zaman unutulmamalıdır ki buradaki tırnakla karıştırılmamalıdır. İndirekt tutucu fulcrum ekseninin önünde yerleştirilen tırnaklar sayesinde e, aktif hale geçer ve kuvvetlerin dengelenmesini sağlar. Dersimin sonuna geldik. Kaynaklarımı görüyorsunuz. Bana ulaşmak için sorularınızı, görüş ve önerilerinizi e, ile iletmek için sosyal medya e, adreslerimi de kullanabilirsiniz. İlginiz ve dikkatiniz için teşekkür ederim.